Evet çocuklar, şimdi size bir tane bıçakla kimleri öldürürsünüz o dersi vereceğim.
Serdar, bence bu okuldan kaçmamız gerek. Baksana.
Evet arkadaş. Bu okuldan kaçmamız gerek.
Bıçaklara bak. Kaç kaç. Hemen buradan kaç.
Aa!
Buradan kaçmamız gerekiyor diyor. Hemen kaçalım.
Zıpla. Hop.
Hı, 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 hı.
Hop. Hop. Hop.
Hadi geçelim, geç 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 geç.
Hop.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Escape The School Obby oynayacağız, değil mi?
Evet.
Şimdi hemen oyunumuza başlayalım.
Evet.
Bu okuldan kaçmamız gerek.
Kaçalım.
Kaçalım arkadaşlar.
Hop. Ah, hop.
Kalemlere değmememiz gerek.
Hop. Hop.
Az önce
Tamamdır. Alalım. Tamam. Şuraya bas bas bas. Hop. Hop.
ana checkpoint almadan buradan başladım.
Öldüm.
<laughs> Yarış yapalım mı?
Hayır hayır, bekle. Geleceğim.
Ben gidiyorum.
Gitme. Ya bekle oğlum ya. Ya oynamıyorum, tamam git ya, ben başka şeye gireceğim. Şaka yapıyorum, şaka.
Hem yarış yapmıyoruz ki.
Ya şu tuş azıcık şu kadar büyük olsa ne var ki ya?
Sen daha ikinci checkpoint'te misin? Dur bir bakayım. Seni dinliyor. Daha ikinci checkpoint'tesin ya. Oyunda 3 kişi var.
Ne?
Evet.
Tamam hadi gidelim.
Selamünaleyküm. Koş koş. Koş koş nereye kadar ya?
Vallahi ya.
Bay bay. Bak hiç ölmeden geçiyorum. Bak bak. Bak sen burada 500 kere ölerek geçersin ya. <laughs> Ya şuradan şuraya zıplayamıyor mu ya? Zıplıyor şöyle bak.
Ne kızacaksın lan?
<laughs> Ölmüyorum lan.
Senin üzerinden basın geçtim ya.
Aynen, ben de ölmedim.
Teşekkür kanka. Geç.
Zaten ölmedim ki.
Şuradan şuraya.
Ya sen benim karakteri görmedin mi?
Şunu alalım. Hop. Geç oraya. Hatta dur, ben bunun hilesini biliyorum. Ya.
Hile yok bunda.
Hile. Hileci seni. Hile. Hileci seni. Hile. Bu mu?
O bence.
Değil.
Hadi bay bay.
Ha, hayır, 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 hayır.
<laughs> Lan oğlum yeter ya. Roblox kaçıncı şeyde yaratılmıştır diyor.
Dur bakayım.
Bildim.
2010 tabii ki de.
Bitirdim.
Ha 2005'te mi?
2005. Oğlum çok basit.
Şu tabi.
Geçtim gittim.
Abi.
Ya yeter pu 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 diye müzik mi olur? Ya senin yüzünden oyun bakta kaldı ya.
Benim oyuna benim dedim ki lan bağda kaldı İzzet oynayamasın dedim. Öyle mi? Obi. Yok diyor. Gördün mü? Seni sevmiyor işte. Hangisi lan? Hangi kapı? Ha buymuş.
Şudur ha. Kesin. Oğlum ilkten bildim. Hiç değmeden ölmek nedir?
Hangisi? Aferin.
Hiç ölmek nedir ya?
Lan. Ben bildiydim ya.
He he. Hemen bildiydim.
Hemen oradan geçecektim. Sonra da önce şu kapıyı deneyeyim dedim. Ne lan kızlar yeri? Anne beni kız yerine koydular.
Bok.
P-O-K mi?
Bok.
Boka dedik.
Hı hı. Burada da boka değmeden geçeceğiz.
Aha.
Hı. Bay bay kardeş.
Arkadaşlar oyun çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Hiç beğenmedim.
Labirente geldim.
Hop hop.
Sağ sağ yaptım.
Tamam.
Sol yaptım. Sağ. Sol.
Seda şu yediğin bir tane kaldırsan diyorum oğlum bir tane hani.
Bulamadım. Yolu bulamadım. Şuraya gidelim.
Kapatın kapıyı.
Ben buldum. <laughs> Mis gibi de buldum.
Ha çıkmadı lan. Lan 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 lan.
Bu arada arkadaşlar annesi geldi. Kapıyı örtelim.
Ya nereye kanka?
Yani tuvaletteki boku
Bir de kanalizasyonu sokuyorlar bizi.
yemekhaneye bile getirmişler.
Tuvalette bok var. Bizi onun içine götürdüler.
Ben sağ sağ sol sağ.
Kesin onların bokudur.
Sağ sağ sol sağ.
Kesin onların bokudur. Ha buldum.
Lan yine aynı yere geldim Allah'ım ya.
Bak sağ sağ sol sol yap.
Bak sağ.
Pardon. Sağ.
Sağ.
Sonra sol.
Sol. Sağ.
Tekrar sağ. Pardon ileri ileri.
İleri. Sol.
Şeyden dön.
Ne buradan?
Hı hı. Ben şu an o yanımda arkadaşlar. Ben onu izliyorum. Bir dakika. Sonunda buldun ya.
Sen neredesin?
Ben ilerideyim.
Hileci. Hileci.
Teleport et. Chest tarafı mı gittim ben ya?
Ben mutfaktayım. İzzet'in daha yeni geçtiği yerde. Rezil mutfak.
Ben bitirdim.
Hayır bekle bekle.
Sen şu kalemli yerdesin. Oradan sonra okul otobüsü geliyor. Dur saklanacağım senden.
Allah'ım kurtulduk.
Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Ben gidiyorum gidiyorum. Koş koş nereye kadar koş koş nereye kadar geliyorum. Geliyorum. Zıpla zıpla nereye kadar zıpla zıpla nereye kadar. Zıpla da zıpla nereye kadar zıpla da zıpla.
Ben senden yüksekteyim.
Ben başlangıç yerindeyim. Bir şey söyleyeceğim. Sen niye havada uçuyorsun?
Ne haber?
<laughs>
Neredesin lan?
Nerede miyim? Oyunun en tepesine çıkacağım arkadaşlar.
Ben de.
Buraya bir tane zemin oluşturacağım şimdi. Zemin oluşturuyorum. İnşaatçı ben. Zemin oluştur. Lan zemin kayboldu.
Ben seni... Aa, düşüyormuş lan, kayboluyormuş. Neredesin?
Ta tepedeyim. Aşağı atlıyorum, hazır mısınız? Yaşar hazırlanıyor.
Yaşar ağzından. Tamam, kurtuldum. Ne? Resettim.
Reset atmadım he. Reset atmadım, sen bana bakmıyordun. Bir de reset atmadım, öldüm. Oradan düşünce ölüyormuş. Şu kırmızıyı gene alayım. Evin çatısına çıkabilir miyim?
Tamam çıktım.
Çatısına zıplayacağım.
Ağaca çıkacağım.
Hop hop.
Ağacın tepesindeyim. Tüt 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 tüt. Bak şimdi. Ağacın tepesinde ne yapacağım? Dum dim dik dik dum dim dum. Ay. Kayboldum. Dum dum dik dik dum dum dum.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Hoşça kalın.